Devam ediyor imam. Hâce-i Ahrâr, Ubeydullah Ahrar Hazretleri, Allah ondan razı olsun. Şöyle dedi. Eğer şeyhlik yapsaydım, hiçbir şeyh bir yerde bir tek mürit bulamazdı. Ubeydullah Ahrar bizim silsilemizin büyüklerinden de çok büyük bir Allah dostudur. Ben şeyhlik yapmadım diyor. Eğer şeyhlik yapsaydım hiç kimse kendisine mürit bulamazdı. Fakat bana başka vazife verildi. O vazife de İslamiyet'i yaymak ve İslamiyet'i kuvvetlendirmektir. Buradan ne anlıyoruz kardeşler? İlim talebesi tarikat talebesinden yani dervişten üstündür. Bu konuda İmam Rabbani'nin başka bir mektubunu okuduğumda o başlıkta bir sohbetim de var. İzlemenizi tavsiye ederim kardeşler. İlim talebesi neden tarikat talebesinden üstün? Bir tarikat talebesi seyri sülükte ilerler, zikir çeker, ibadette, maneviyatta kendini geliştirir. Fakat ilmi yeterliliği olmadığı için insanlara tebliğ de zayıftır. Tebliğ edemez. İlim talebesi ise bu tarikat talebesi kadar manevi olarak kuvvetlenmese bile delilleri bildiği için ve bunları insanlara aktardığı için insanların hayatlarını kurtarır. Bu yüzden ilim talebesi onun kadar yaşayamasa bile tarikat talebesinden Allah nazarında daha üstündür. Çünkü hayat kurtarır. Kur'an bir insanın hayatını kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir der. Bir tıp adamı, bir doktor. Avrupa'nın bir ülkesinde de yanılmıyorsam Danimarka olması lazım. Billboardlara şu ayet-i kerimeyi yazmışlar. Bir insanın hayatını kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir. Doktorları ve sağlık çalışanlarını methetmek açısından yine Kur'an'dan alıntı yapmışlar. Sizin bu İncil'inizin, sizin bu Tevrat'ınızın dili mi tutuldu? Bizden daha çok ayet var. Niye onlardan alıntı yapmıyorsunuz da yanılmayan kitaptan alıntı yapıyorsunuz? Ne oldu? Siz de için için biliyorsunuz ki Allah'ın son dini, son şeriatı İslam bozulmadı ve bize indirildi. Ama zor. Zor olduğu için bizim nefsimize bozulmuş ve içi boşaltılmış dinleri yaşamak daha kolay geliyor. Allah size akıl izan versin. Amin. Amin. Bizim vazifemiz budur. İslamiyet'i kuvvetlendirmek ve savunmak. Bunun için sultanlara, devlet reislerine, mebuslara, milletvekillerine gidip nasihat verirdi. Bakın Ubeydullah Ahrar dervişler peşinde koşturmuyor. Sultanlara, devlet reislerine gidiyor ve devamlı İslami nasihatlerde bulunuyor. Tesirli sözleriyle hepsini doğru yola getirirdi. Onlar vasıtasıyla İslamiyet'i yayardı. Allahü Teala büyüklerimize olan sevginiz ve saygınız hürmetine sözlerinize tesir ihsan etmiş, dine olan bağlılığınızı arkadaşlarınıza heybetli olarak göstermiştir. Heybet dediğimiz şey Yani saygı duymak zorunda bırakma duygusu. Buna heybet denir. Bir Müslüman İslamiyet'e ne kadar kuvvetli yaşarsa ve İslam'ı ne kadar iyi bilirse onun haline bir heybet yansıtır Allahü Teala. Duruşuyla, oturuşuyla, konuşmasıyla etrafına bir insanlar geldiği zaman saygı duyma ihtiyacı hisseder. Devamlı ona hürmet etme, saygı gösterme, ikramda bulunma ihtiyacı. Buna heybet denir. İmam Rabbani diyor ki size heybeti İslamiyet'i yaymak istediğiniz için Allahü Teala verdi. O halde hiç olmazsa Müslümanlar arasına yayılmış, adet haline gelmiş olan kafirlerin adetlerinin bayramları, Noelleri, dansları, baloları, erkek kadının bir arada oturmaları gibi şeyleri Müslümanlar arasından kaldırılması için çalışmanızı, Müslüman evlatlarını kafirlere mahsus olan bu gibi çirkin şeylerden korumanızı istirham ederim diyor. Nasihat verdiği, motive etmeye çalıştığı o zata İmam Rabbani nasihat ediyor. Diyor ki etrafınızda kafir bayramlarını yaşatmayın. Bu bayramlara karşı saygı göstermeyin, hürmet etmeyin. Müslümanları uyarın ve saygısız olsunlar, saygı göstermesinler, o bayramları yaşamasınlar. Yoksa Allah onların heybetini alır. Allahü Teala bizim tarafımızdan ve bütün Müslümanlar tarafından size bol bol mükafat versin diyor İmam Rabbani. Son paragraf. Bundan önceki hükümet zamanında İslamiyet'e karşı açıkça düşmanlık vardı. Şimdi böyle düşmanlık, öyle kin ve inat görünmüyor. Bazı kusurlar varsa da inat ile değil, bilinmediği içindir. Bugün Müslümanlar da kafirler gibi serbest konuşabilmekte, onlardaki hürriyete kavuşmaktadır. Kafirlerin kazanmaması, eski kin ve düşmanlığın başımıza gelmemesi, Müslümanların zulüm ve işkenceye düşmemesi için dua edelim ve uyanalım. Din düşmanlarına fırsat vermeyelim. Kafirler ve din düşmanları eskisi gibi kuvvetlenmemesi adına yönetimine iyi bakacaksın. Yöneticilerinin Müslüman olmasına, muhafazakar olmasına dikkat edeceksin. Kime oy vereceksin? Hangisi İslam'a daha saygılıysa benim partim odur. Benim yöneticim odur diyeceksin. A partisi, B partisi falan değil. İslam'a kim daha saygılı? Dini ritüellerimi yaşamama, Allah'a karşı olan sorumluluklarımı yerine getirmemde kim bana daha rahatlık, kolaylık veriyorsa benim yöneticim o olacak diyeceksin. Yoksa tekrar başa İslam düşmanları gelir ve özgürlüklerini birer birer senden alırlar. Sadece özgürlüğünü alsa iyi, canını da alıyor. Şapka takmadığı için bu ülkede kaç bin insan asıldı biliyor musun? Kaç bin insan asıldı? Bütün mesele şapka takmamak. İngiliz'den aldığımız şapkayı takacaksın. Takmazsan değerlerimize, laikliğe baş kaldırdın, devlet düşmanısın, vatan hainisin, teröristsin diyorlar ve tek celsede asıyorlar. İstiklal mahkemelerini bir araştırın Müslümanlar. Bunları kim getirdi başımıza? İslam düşmanları getirdi.
Bu İslam düşmanları bir daha gelmesin diye var gücünle mücadele edeceksin, çalışacaksın diyor İmam Rabbani. Farisi bir beyit vermiş. İmanıma saldırdıklarından söğüt yaprağı gibi titriyorum. O İslam düşmanları imanıma saldırıcı yazılar, videolar, sözler attığımda bir söğüt yaprağı gibi. Rüzgarlar estiğinde ağaçlarda yapraklar görürsünüz. En çok sallanan söğüt yaprağıdır. Onun gibi titriyorum diyor İslam'a küfredenlerden. Allahü Teala bizi ve sizi peygamberlerin efendisinin aleyhissalatü vesselam yolundan ayırmasın. Fakir ani bir yolculukla buraya kadar geldim. Onun beldesine kadar gelmiş ani bir yolculukla. Size haber vermeden, birkaç hatıra yazıp bırakmadan ve kalbimdeki size karşı olan sevgiyi bildirmeden ayrılmak istemedim diyor o zata İmam Rabbani. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, bir kimse din kardeşini seviyorsa sevdiğini ona bildirsin. Müslüman kardeşlerim, sohbetlerimi dinleyip, yazılarımı okuyup, İslam'ı yaşayan bütün kardeşlerimi seviyorum. Sizi Allah için seviyorum. Bilin istedim. Muhammed Aleyhisselam bu hadisini de yaşamış olayım. Size ve doğru yolda bulunanların hepsine selam olsun. Ve aleyküm selam. Beyitle bitirmiş. Alimin bir nazarı bulunmaz hazinedir. Bir sohbeti yıllarca bitmez kütüphanedir. Tek bir sohbeti, alimin tek bir sohbeti yıllarca bitmeyen bir kütüphane gibidir. Her kelimesinden ayrı ibretler alınır. Aynı sohbeti farklı farklı dinleyişlerde farklı ilmi kapılar açılır. Farklı pencereler açılır. O pencerelerden farklı farklı renkte ışıklar, şualar içeriye, kalbine, aklına ve gönlüne ve ruhuna yansımaya başlar. Ve görmeye başlarsın. Büyük resmi, hakikati görmeye başlarsın. Allahü Teala bizleri bu gibi alimlerin, 14 asırlık İslam'ı anlatan ehli sünnet alimlerinin yolundan bir karınca kadar ayırmasın. Amin ya mu'in. Vaktin var mı kardeşim? Heh. Hazreti Ömer'den bir dua okumam lazım. Halifemiz Ömer radıyallahu anh Kabe'yi tavaf ederken hep yaptığı bir dua vardı. Benim de çok sevdiğim bir duadır bu. Kelimesi kelimesine okuyacağım. Allah nasip eder de şu yolumuz açılırsa, Umre ya da hac yolları açılırsa, 2-3 ay daha görünmüyor. Bu seneki hacda gitmiş gibi görünüyor. Allah nasip ederse, Kabe yolları açılırsa, Kabe'ye giderseniz Müslüman kardeşlerim, bu duayı not alın. Halifemizin yaptığı duayı Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken yapın. Şöyle dedi Halife Ömer.
Ya Rabbi, beni saadet ehlinden yazdıysan, yani cennet ehlinden yazdıysan bunda sabit kıl. Tavaf ederken diyor ki Allah'ım ne yazıldığımı bilmiyorum. Cennet ehli mi, cehennem ehli mi? Beni eğer cennet ehlinden yazdıysan, amellerim beni cennete götürecek amellerse cennet ehlinden yazar. Beni onda yazdıysan sabit kıl. Beni cennet ehli durumunda sabit kıl. Eğer şekavet ehlinden yazdıysan, yani günahlar, şakilik, baş kaldırma, Allah'a baş kaldırma ve asi olma ehlinden yazdıysan beni oradan sil. Bağışla ve saadet ehlinden yaz. Cehennem ehlinden yazdıysan beni oradan sil ve saadet ehlinden yaz Allah'ım. Çünkü sen dilediğini siler, dilediğini yazarsın. Kitabın aslı senin katındadır diyor. Bu ayeti kerime söyledi. Allah dilediğini siler, dilediğini sabit tutar, dilediğini yazar. Kitabın aslı Allah indindedir. Bu ayettir. İmam halifemiz Emir el Müminin böyle dua ediyor. İnşallah Rabbim nasip eder de biz yine gidersek bu duayı tekrar ve tekrar yapmaya devam edeceğiz. Bir de hidayet.